Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temaslarını değerlendireceğiz şimdi. Gazeteci Sayın Güngör Yavuzaslan bizlerle birlikte gün ortasında. Sayın Yavuzaslan, hoş geldiniz efendim gün ortasına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Liderler Zirvesi'ne hitap edecek. Hem bu ziyaret hem de hangi mesajları vereceğine dair ilk yorumunuz nedir acaba?
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konu başlıkları ilk başta gü- güvenlik, mülteciler ve sınır aşan insan hareketleri. Burada e, Filistin başlığı, Azerbaycan başlığı ve Suriye başlığıyla elbette Afganistan başlığı olacak. Özellikle dünya beşten büyüktür e, mesajının biz bugün tekrar bir Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tekrarlanacağını biliyoruz. Özellikle son günlerde Suriye ve Afganistan üzerinde sınır aşan insan hareketleri, düzensiz göçle ilgili e, dünyanın etkin güçlerine, güç odaklarına, özellikle başta Amerika Birleşik Devletleri'ne mesaj verilecek. Türk evinin açılması e, ile e, Birleşmiş Milletler e, binasının tam karşısında Türkiye farklı bir diplomasiye, yeni bir çerçeveyi de oluşturdu. Burada benim en dikkat çektiğim nokta e, Cumhurbaşkanı'nın görüşmeleri, işte Ukrayna Devlet Başkanı, İngiltere Devlet Başkanı başta olmak üzere Türk evinde gerçekleştirilmesi.
Hı hı.
Bir devlet konuk evi gibi Amerika Birleşik Devletleri New York'ta e, bir e, sistem kuruluyor. Yani kabullerini Sayın Cumhurbaşkanı külliyede yaptığı gibi e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk evinde yapacak ikili görüşmeleri, iş adamlarıyla hem Amerikan hem Türk iş adamlarıyla bir araya gel- gelinmesi, ikili görüşmeler olacak. İşte Macron, e, İngiltere e, Başbakanı Johnson'la bir araya gelmesi, gelmesi e, ve Fransa başlığında da şunu belirtmek isterim.
Evet.
Mutlaka Yunanistan başlığı, başlığı görüşülecektir.
Fransa başlığı çok önemli. Gerçekten hem Birleşmiş Milletler Liderler Zirvesi öncesi sevgili izleyenler ve dinleyenler, her zaman İran ve Rusya önemli gündem başlığı olurdu ama bu sefer e, bu liderler zirvesinde diyelim e, Fransa'nın gündemde olduğunu biraz önce New York'a bağlandık. Gülveda Özgür de bize aktardı diyelim ve Fransa demiştiniz Sayın Yavuzaslan. Devam edelim, buyurun.
Evet, e, Fransa'yla da Yunanistan, biliyorsunuz Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in bu düzensiz göçmenlerle ilgili Türkiye ile çalışabiliriz mesajı var.
Hı hı.
Bunlar hep New York'ta konuşulacak. Yani ana başlık Afganistan'daki son gelişmeler üzerinde bölgemizde hareketli olan bir milyon insanın nereye evrileceği ve nasıl olacağı bu var. Ben burada Cumhurbaşkanı dört günlük programı çok yoğun.
Doğru.
E, iş dünyasından Amerika'daki S T K'lara, lobi kurumlarına kadar geniş bir e, çalışma takvimi var. Özellikle Türk Evi'nin açılışına Yahudi lobisinin önemli isimlerinin gelmesi ve olası Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İsrail Cumhurbaşkanı'yla e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir teması olması Orta Doğu siyasetinde de yeni bir e, adımın atıldığını bize e, sinyalini veriyor. Zaten programın dört gün olması, çok uzun tutulması, üst düzey e, ilişkilerin de bir araya konması çalışılmış bir ziyaret. Tabii burada Yeşim Hanım, Biden-Erdoğan buluşması olmayacak. Ben belki Birleşmiş Milletler
Evet, belki bir sürpriz olabilir diye konuşuyorduk ama sanırım olmayacak, değil mi?
Şu olabilir, Cenevre'deki gibi, NATO zirvesindeki gibi B M Genel Kurulu'nda ayaküstü dediğimiz bir temas, kısa süreli bir temas e, olacağını düşünüyorum. Yani Biden e, bunu yapabilir. Biliyorsunuz Cenevre'de Erdoğan'ın yanına geldi ya da benzer bir adam Cumhurbaşkanı'ndan gelebilir.
Hı hı.
Ama ikili görüşmeler, işte böyle dakikalara yayılan bir ikili görüşmeler olmayacak. E, kalabalık bir ekiple gitti. İşte Dışişleri Bakanı, Ticaret Bakanı, Savunma Bakanı, İstihbarat Başkanı'na tutun iş adamlarına kadar kalabalık bir heyetle bir uçak dolusu e, tabiri caizse Amerika Birleşik Devletleri'ne gidildi. Dün akşam başladı bu çalışma. Dün akşam başladı. E, bugün de e, devam edecek dört günlük bir ziyaret. E, Cumhurbaşkanı'nın e, genel kuruldaki konuşması biz de yakından takip edeceğiz.
Öne çıkacak olan en önemli mesaj sizce nedir bu temaslarda?
Mutlaka sınır, sınır aşan insan hareketleri ve düzensiz göçmen, göçmen ve bölgesel güvenlik başlıkları ve Filistin olacak.
Peki şunu sorayım o zaman Sayın Yavuzaslan size.
O, çünkü Cumhurbaşkanı
Göçmen konusu dediniz. Evet, Fransa, işte Yunanistan tarafı, işte Yunanistan'da hatta yeni kamplar yapıldı. Bunlara tepkiler de var ama göçmen konusu sürekli gündeme geliyor. E, bakıyorsunuz e, Türkiye anlatıyor, işte ben artık ne yapabilirim diyor. Çünkü her şeyi de Türkiye'den beklemeyin diyor. Avrupa Birliği adım atacağım diyor ama net, kesin atılan bir somut adım yok. Bir bekliyor musunuz bir adım atılmasını? Avrupa Birliği'nin göçmen politikası nasıl değerlendirirsiniz siz?
zaten çok yerinde bir soru. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu çıkışının sebebi de somut bir adım atılmaması. Batı dünyasından bu düzensiz göçmenler için bir adım, bir çalışma, bunu düzeltmeye yönelik bir adım yok. Ee, şimdi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı yeni bir kitap yazdı. Daha adil bir dünya olabilir. Aslında bu yeni düzen, yeni düzende, yeni dönemde Türkiye'nin bir yol haritasında mesajı dünya beşten büyüktür diyecek yeni bir dünyanın kurulması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Artık bu eski düzen, beş tane hegemonyanın veto hakkıyla dünyayı şekillendirdiği, e, nükleer güçlerin, dolar e, gücünün dünyada kullanıldığı dönemin sonlanması gerekiyor. İşte bunun için de özellikle Afrika'dan Orta Doğu'ya kadar Doğu toplumlarına Cumhurbaşkanı Erdoğan bir mesaj verecek. Bakın dün Amerika'nın en önemli Müslüman önderlerinden biri, biri e, Cumhurbaşkanı'nın bir programına katıldı. Orada çok güçlü bir karakter. Siz dedi seksen üç milyonluk ülkenin bir liderisiniz, buraya geldiniz. Ama dedi bizim gözümüzde bütün ezilmiş halkların liderisiniz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'na e, böyle bir e, Amerikan Müslüman toplumundan böyle bir karşılama çok değerli.
Hı hı.
E, düşünce ve bir yeni tartışma açılacak. Tabii Amerika buna ne kadar karşılık verecek? Bu da diğer bir tartışma konusu.
Evet. Şimdi e, Washington ve Ankara arasındaki en büyük sorunlardan biri terörle e, mücadele değil mi? Terör konusu. E, özellikle Birleşmiş Milletler e, zirvesinde terörle ilgili e, Avrupa'ya ya da bir Amerika'ya bir, e, bu noktada bir mesaj gelir mi?
Güvenlik başları olacak, bölgesel güvenlik. Özellikle Suriye'deki terör örgütü Y P G'nin varlığı, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği, desteği bir kez daha getirecek. Ama Cumhurbaşkanı bizim gördüğümüz bugünkü hem yeni kitap yazdığında ana temasını adil bir dünya, daha adil bir dünya kavramı. İnsanlar gıdaya ulaşamıyor, suya ulaşamıyor. Güvenlik artık birinci sorunsal oldu. İşte bölgemizde milyonlarca insan e, sınırlar aşıp Türkiye'ye geliyor ya da başka yerlere gitmek istiyor. istiyor. Bu insanlığın geleceği, toplumsal e, barış, sürdürülebilir istikrar e, ana başlıklarından biri olacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı Sayın Yavuzaslan?
Tabii önemli bir ziyaret. Bütün Türkiye kamuoyunun bunu yakından takip etmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan orada vereceği mesajlar iç siyasete de yansıması olacaktır. Biz de genel kuruldaki konuşmasını bekliyoruz.
Evet, tüm Türkiye, hatta e, tüm dünya diyebiliriz, e, liderler zirvesine, bu zirveye kilitlenmiş gözüküyor. Tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları ve konuşması da e, bizim için çok önemli ve sonrası da yansıyanlar olacak. Sayın Yavuzaslan, iyi çalışmalar diliyoruz.
İyi çalışmalar, başarılar.
Sağ olun. Teşekkürler diyelim ve